Merhaba arkadaşlar. Bu ayın 25'inde olağanüstü bir durum yaşayacağız. Yani olağanüstü bir doğa olayı aslında. Gökyüzünde bütün gezegenlerin aynı hizada sıralanışı, aynı hizaya gelişi. Olağanüstü deme sebebim 500 küsür yılda bir gerçekleşmesi bu olayın. Aslında ilahi bir boyutu var. Yani aslında bütün evren ne diyor Kur'an-ı Kerim'de bile? Yaradan onu bir matematik sisteme göre yaratmıştır ve hepsinin birbiriyle iletişimi, etkileşimi vardır ve gökyüzünde, felekte dönerler kendi etrafında, dünyanın etrafında vesaire. Burada ilahi olan bir müdahale olacak. Yani aslında dünyada belirleyen, gidilen bir yol varsa o yolun değişmesi ya da ülkelerin rotasının değişmesi, sürecin değişmesi, bir şeylerin değişime doğru gitmesi ama burada Yaradan'ın müdahalesinin olması, ilahi olanın güçlü olmasını ya da haklı olan, hak edenin hak ettiğini alması gibi düşünebiliriz. Yani ilahi boyutun, ilahi olanın devrede olması, aslında hak edenin hak ettiğini alabilecek olması ya da gidişat, yani çok farklı. Mesela ülkenin, Amerika'nın gidişatı değişebilir, Türkiye'nin gidişatı değişebilir. Bir şeylerin farklı bir yöne doğru eğilmesi, meyillenmesi anlamına gelen bir açı olacak bu gökyüzünde. Yine aynı zamanda biz 9 yıl enerjisine girdik. Burada da manevi bir tamamlanma, bir döngünün tamamlanmasına hazırlanıyoruz. Yani bir şeyleri tamamlamak, toparlamak, bu arada da şifalanmak, ruhumuzun da şifa aradığı, dünyanın da şifalanmak istediği, şifa bulmak istediği, kaosları, krizleri bitirip huzur bulmak istediği bir döngünün içerisindeyiz. Ve 2026'ya doğru yeni bir başlangıca doğru adım atacak bütün dünya, bütün alemler burada yeni bir başlangıca doğru adım atmaya hazırlanıyor. Bir döngüyü tamamlayıp yeni bir sayfaya doğru adım atmaya çalışacağız. Ve bu arada büyük gezegenler burç değiştirecek. Bu çok önemli, toplumları, kitleleri etkileyecek. Yine hava elementlerinin birbirine olumlu açı yapması sebebiyle bilgi, eğitim, teknoloji, teknolojik konular, uzay, bilim, gökyüzü, uzaydan çok konuşabiliriz. Ya da farklı alemler, farklı bilinmeyen alemlerle irtibat kurabiliriz. Yani pek çok kişi metafizik anlamında eğitim alabilir, metafizik anlamda pek çok şey görebilir. Bunların varlığını inanmayan insanlar ispat edebilir. Dediğimiz gerçekten bir uzaylının olduğu, farklı alemlerde farklı insanların olduğu keşfedilebilir bu süreçte. Yani çağın ötesinde, teknolojinin günümüzün ötesinde bilgilere ulaşabiliriz, erişebiliriz, bilgi anlamında büyüyebiliriz. Vatan topraklarımızda bilgiyi genişletebiliriz, yayabiliriz. Olağanüstü güzel ilahi şeyler elde edebiliriz. İlahi bilgiler vatan topraklarımızda elde edilebilir. Gizli saklı kalmış dini bilgiler, ilahi yüce ruhla bağlantılı bilgiler de edinilebilir. Türkiye topraklarında özellikle bu bilgiler ortaya çıkabilir. İlahi eski devirlerden, eski çağlardan kalmış ilahi bilgilerin kendi topraklarımızda keşfedilmesi, ortaya çıkması ve bu anlamda dini, ilahi, kültürel anlamda da gizli saklı bilginin fışkırması Ülkemizi ilahi bilginliğe de kavuşturabilir bu süreçte arkadaşlar. Yani Yaradan'ın gücü devrede. Biz her zaman arkadaşlar olabilme ihtimali yüksek potansiyellerden bahsederiz. Her şeyin en doğrusunu, en güzelini Yüce Yaradan bilir. Onun üstünde hiçbir varlık yoktur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İnşallah bu açılar bütün dünyaya ve ülkemize güzellikler, huzur ve barış getirir. Sevgiyle kalın.